Zaman Allah-u Teala'nın varlığının delillerindendir. Ayet-i kerimesinde de bahsettiği gibi Vel Asr suresinde Vel Asr, asra yemin olsun ki diyor Allah-u Teala. Tabi bu asır, asırdan maksat e, bizim zamanımıza göre bin günümüz Allah-u Teala'nın bir günü. Adem Aleyhisselam ile Peygamber Efendimizin arasında geçen zaman altı bin yıl. Bir de bunun daha önceki evveliyatı var. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ben insan yaratacağım diye buyurduğunda melekler ne demişti ona? Ya Rabbi sen yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak insanı mı yaratacaksın? Yani bu bizim Adem Aleyhisselam son yirmi birinci Adem. Davelden e, dünyaya yirmi defa daha Adem Allah-u Teala yarattı. Tabi bunu Kur'an-ı Kerim'de bahsetmiyor. Üstü kapalı olarak anlatılıyor. Yoksa melekler şahit olmuş ki kan döküp ve fesat çıkardıklarına dair insanoğlunu onun için mi yaratacaksın diye Allah-u Teala nidada bulunuyorlar. Allah-u Teala ne diyor? Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. İşte Allah-u Teala zamana yani asra yemin ediyor. Allah-u Teala'nın yemin ettiği, yemin etmiş olduğu ayetlerde büyük manalar ihtiva ediyor. Çünkü zaman nedir? Akıp gidici olan bir şey. Yani sabit olmayan. Zaman Allah-u Teala'nın varlığının delillerinden, çünkü neden? Esmalarının tecellileri, manaları meydana geliyor bu zaman birim dilimleri içinde. Asır uzun metrajlı bir zaman. Bir de Allah-u Teala bu zamanların kısa birimlerine de yemin ediyor. Mesela geceliğe de yemin ediyor. Aydınlığa da yemin ediyor. Sabaha, zaman dilimlerine de ayrıyetten yemin ediyor. Çünkü zamanın insan üzerinde de negatif, pozitif etkileri var. Mesela üç vakitte e, namaz kılmak e, mekruh oluyor. İşte nedir o? Sabahleyin güneş doğduktan kırk beş dakika kadar namaz kılınmaz. Öğlenleyin en dik vak- vakit olduğu zaman, bir de akşam güneş batmadan evvel kırk beş dakika olan ki vakit. Yani bu her zamanın bile bir ehemmiyeti, önemliliği var. Yani bir zaman, bir de Allah Teala öyle muntazam yaratmış ki ne fazla hızlı ne de durağan ne de az akıp giden, tam intizamında yaratmış. Çünkü zaman hızlı bir şekilde akıp gitse, mesela önümüzde bir araba devamlı daire çıksa, bunu hızlı videoya aldığımız zaman ne olur bu? O arabanın nesnesini fark edemeyiz, varlığını. Orada beyaz bir arabaysa beyaz bir nesnenin döndüğünü ancak alabiliriz. Ama ihtivasını anlayamayız, içeriğini. Zaman olduğundan durağan olursa bu sefer de yere bir tohum eksek, tohum ya da fidan, onun yeşermesi bayağı uzun zaman alacak olduğu için yine o mahiyeti kavrayamayız. Zaman işte insana sermayesi verilmiş en kıymetli nesne. İşte zamanında bir Allah dostlarından bir tanesi de bu Allah Teala zamana yemin ettiğinden dolayı bunun önlemini anlayabilmek için şey yapıyor, düşünüyor bunu. Bir gün Mısır çarşısında dolaşırken hava sıcak. Orada bir buz satıcısı var. Buz satıyor işte, bağıra bağıra işte buzlarım var gelin alın. Adam da orada alışveriş yaparken onun sesinden rahatsız oluyor. Dönüyor söylüyor ya diyor niye bağırıyorsun diyor yani gören alacak bunu nasıl olsa. Yani bağırmana ne gerek var? Ama efendim diyor benim bunu diyor paraya çevirmem lazım. Çünkü zaman her geçtiğinde bu eriyor. Yani benim sermayemden gidiyor. Adamı orada dank ediyor. Zaman geçici. İşte akıllı olan insan da ne yapıyor? Şu andaki zaman geçiyor. İşte bu zamanı neye çevirmek lazım? O adamın dediği gibi benim diyor bunu paraya çevirmem lazım. İşte bizim de zamanı niye çevirmemiz lazım? Ahiretliğimize. Yoksa zaman akıp gidiyor. Yani dün geçti, yarın belki yaşadığımız tam şu an o da az önce geçti. Yani yakalayamıyoruz onu. Zaman devamlı işliyor. Yani bu aynı şey gibi evine yüksek bir ısıtıcı takmışın, elektrik saati nasıl dönüyor? Habire dönüyor. İşte bizim zamanımız öyle. Hiç dur duraksağı yok. Devamlı dönüyor. İşte akıllı olan insan ne yapıyor bunu? Kâra geçiriyor. Yani ahiretliğine yol yapıyor. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabıyla muhabbet, sohbet ederken işte cehennemdeki olanların halinden bahsediyor. İşte mecusiler pişmandır, işte putperestler pişmandır, kafirler pişmandır. En son diyor Müslümanlar da pişmandır. Ashab şaşırıyor, ya Rab, ya Resulullah öbür günleri anladık ama diyor Müslümanlar niye pişmandır? Onlar da ahirette Allah Teala'nın izzet ikramını görünce oradaki Müslümanlar da pişman olurlar ki biz dünyadayken ne bir saniyemizi bile Allah'lı geçirmedik ya da Allah'ın hizmetinde, ibadeti taatında niye geçirmedik de hayıflanırlar diyor, pişman olurlar yani diyor o izzet ikramı görünce Allah Teala'nın lütufluğunu. İşte dünya işlerinde pratik zeka diyoruz. Hani kısa zamanda pratik bir çözüm buldu. Yani onu kâra çevirdi. Yani dünyevi rahatlık için. Yani zamandan tasarruf etti. Çok kısa zamanda büyük kârlar elde etti.
İşte insanoğlunun da bu ahir hayatının kazancını elde edebilmesi için tabii bunun da belirli bir şartları var. Nedir bu? İlk altısı iman etmek. Bunlar hep nedir? Gaybe imandır. Allah-u Teala'ya iman etmek, meleklerine iman etmek, peygamberlerine iman etmek, kitaba iman etmek, kaza ve kadere iman etmek ve öldükten sonra tekrar dirileceğimize iman etmek. Ondan sonra İslam'ın şartı geliyor. İslam'ın şartı garibana, fakire üç, zengine beş. Ondan sonra namaz kılmanın farzları var. on iki, altısı içinde, altısı dışında. Abdestin farzı var. Ondan sonra gusül etmenin farzı var. Teyemmümün farzı var. İşte bunları bilecek, öğrenecek ki yoluna devam edebilsin. Yani ahiretliğini kazansın. İman etmek ve imanın gerektirdikleri şeyleri yapabilmekle. Ondan sonra işte kazanç kapıları başlıyor. İnsan ondan sonra bir şey yapmadığı halde de o zaman kazanç elde etmiş oluyor. Çünkü neden? Allah-u Teala içki içme diyor, sen içki içmiyorsun, kazanıyorsun. İşte kumar oynama diyor, oynamıyorsun, kazanıyorsun. Gayrimeşru yollara gitme diyor, onları yapmıyorsun, ondan da kazanıyorsun. Yani insan Allah-u Teala'nın yapma dedikleri şeyleri yapmadığı zaman da kazanıyor. İşte Allah-u Teala'nın insana, yani mümin olan kişiye bire on sevap vermesi neden? E, yaptığına karşılık veriyor, bir de yapmadığına karşılık da onun için de hediyesi olarak veriyor bire on. Yoksa onun bir de üstleri var. Bir de kişi sufi, derviş olduysa, zakir olduysa ona daha da fazla veriyor Allah-u Teala. Çünkü ne diyor? Zakirler benim diyor has kullarımdır diyor. Şimdi has kuluna verdiğinle normal kuluna verdiği aynı olur mu? Peygamber Efendimiz benim ev halkım gibidir diyor. Sen çünkü Allah'ı da zikrediyorsun. Ayrıyetten ekstraların var yani. Allah gani, cömert, bol bol veren, ihsan eden. Onun için işte insan e, nedir? Allah-u Teala'nın emirlerini ve nehilerini yerine getirir. Ve önder olarak da kimdir? Kılavuz, e, ayaklı Kur'an olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ne kadar ona riayet edersek işte o zaman bizim kazancımız daha fazla olacak. Çünkü Peygamber Efendimiz ne diyordu? Dua ibadetin özüdür diyordu. İşte Peygamber Efendimiz de günlük yaşantısında ne yapıyordu? Her an zikir ve dua halinde. Mesela evden çıkıyor besmeleyle, işte tuvalete girilecek, hangi ayakla girilecek, evden nasıl çıkılacak, elbise giyerken bir dua okuyor. Yani her anda Allah zikri ve tesbih halinde ve dua halinde. Yani bize bunlar da işte güzel örnekler. Ona ne kadar yani tabi olursak, ne kadar uyarsak hem yaşamın, insanın yaşantısının kalitesi artar, hem de e, o kadar da kafası ağrımaz yani.
Çünkü o kendinden konuşmaz buyuruluyor. Niçin? Ee, Allah Teala ona ilham ediyor ya da Cebrail vasıtasıyla öğretiyor. Yani en ufak bir şeyde bile neydi o mesela sinek olayı var. Bir yabancı bir kişi var. Peygamber Efendimiz de sünnetlerinden onu yani İslam dinini küçük düşürmek için sinek hadisini öğreniyor. İşte bir yiyeceğinize düştüğü zaman onu komple batırıp çıkarıp yine onu içebilirsiniz ya da yiyebilirsiniz diye söylüyor. E, tabi o zaman bin dört yüz evvel mikroskop mu vardı? Sineğin ayaklarındaki mikrobu panzehiri de kanatlarında olduğu için komple batırıp çıkardığınız zaman yiyebilirsiniz diyor. Yani her söylediği lafta bir muhakkak bir incelik ve insanoğlu için de faydalı olan bilgiler mevcut. E kişinin aklı ermediği konu varsa o zaman sıdkı sadakat, Ebu Bekir radıyallahu anh gibi ne yapacaksın? Sıdkı sadakat ile bağlanacaksın, vardır bir hikmet diyeceksin. Yine dediğini yapacaksın yani ya da yaptığını yapacaksın. Mümin olan, derviş olan kişi e, zamanın değerini, kıymetini bilen kişidir. El karda, gönül yarda olan kişidir yani. Çünkü Allah-u Teala neydi? Leyl, sure, Leyl suresinde, evet. Onda çünkü iyilik yani takva sahibi olmak isteyene ne diyordu? Ona kolaylaştırırız diyor. En kolayı kolaylaştırırız diyor. Zorlu ise diyor ona diyor zor olanı diyor kolaylaştırırız. O da işte iman etmeyen kişi için. Yani seçim insanın kendinde. Mizan kendinde. Onun için herkes bu zaman sermayesinden ne ektiyse öbür taraflarda neyi onu biçecek. Onun için insan zaman tarlasına ne ektiğini iyi bilmeli. Çünkü her ekilen bazen tutmaz. Kimileri ebter tohumdur. Nasıl EbuLeheb e, o da hayır yapıyordu da Allah-u Teala onların yaptıkları hayır boşunadır diye ayet indirince bunu söylediler, fişfeklediler Ebu Leheb'e. Senin diyor bak dedi yeğenim böyle böyle diyor yani sen hayır yapsan da diyor o kabul olmayacakmış. Halbuki onlar Allah'a inanıyor ama müşrik, şirk koşuyorlar ayrıyetten. Ayrıyetten putlara tapıyorlar. Bunu Resulullah Efendimiz'e sorunca o zaman inen ayeti okuyunca Peygamber Efendimiz bu sefer ondan sonra başladı düşmanlıkları. Ha dedi madem dedi bizim dedi yaptığımız hayırlar kabul olmayacakmış. Hem Allah'a tam manasıyla iman etmiyor, hem şirk koşuyor, ortak koşuyor, dediklerini de yapmıyor, bir de ondan karşılık bekliyor. İşte Allah-u Teala ona dünyadayken zaman tanıdı. Yani o cehennemliktir dedi ki o da vefat etmemişti bile. Ki o yaşadığı halde yine de tövbe etmek nasip olmadı. İşte ahirette de Allah-u Teala o e, bizi tekrar geri gönder de sana işte uygun ameller işleyelim diyenlerin de aynı akıbeti bu şekildedir. Çünkü bak Allah-u Teala Ebu Leheb'de ömür daha zamanı varken dahi yine de tövbe etmek nasip olmadı.
Eskilerin bir deyimi vardır. E, dere akarken suyu kovana dolduracaksın diye. İşte bizim zaman deremizde devamlı akıyor.